Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Ee, şimdi güneş tutulmasının hayatlarımıza neler getireceğine bakacağım. Umarım iyi şeyler getirir. Yeni ayda yeni başlangıçlar anlamına geliyor. Yeni enerjiler hayatımıza getirecek. İlk olarak Koç burcuyla başlıyorum. Yorumlarıma, yorumuma başlamadan önce hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olup zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Ayrıca özel bakımlar yapıyorum. Yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın linkini videoların açıklama bölümüne bırakıyorum. Evet, bakalım Koç burcu güneş tutulmasından hangi evinden etkilenecek, hangi evi etkilenecek? Görelim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Çok şükür. Umarım güneş tutulması herkesin hayatında büyük mucizelere sebep olur. Öyle beklentiler var çünkü. Yeni başlangıçlar. Bakalım. Evet, başlarken Koç burcu e, bir korkuyla başlıyor. E, bu korku daha önce yaşamak istemediği, e, yaşadığı ama e, tekrar yaşamak istemediği acılarla ilgili e, değnek dokuzlusu e, böyle bir enerjiyle açıyor. E, bakalım hangi e, şey ağırlıkta, ona bakacağız. Evet. Evet. Ee, büyük ihtimal Koç burcu e, ilişki ve e, para evinden etkilenecek. E, çünkü ilişkiler çıkmış. İlişki, ikili ilişkiler olabilir, iş ilişkisi olabilir. E, Anlaşmalar var çünkü gördüğüm kadarıyla parayla ilgili e, iş anlaşması olma ihtimali yüksek. Çünkü e, para kartı ve değnekler fazla. Değneklerin olduğu yerde ilişkiler söz konusu. E, korkuları var. Daha önce yaşadığı e, acıları yaşamak istemiyor değneklerin dokuzlusu. E, burada da tılsımların şövalyesi çıkmış. E, bir iş beklentisi var. E, tılsımların şövalyesi hızlı gelecek bir işten bahsediyor. E, ve güneş kartı çıkmış. E, demek ki e, gerçekten güneş tutulması e, çok iyi gelecek büyük ihtimalle. E, enerjisi yükseliyor çünkü ve değişiklik var hayatında. Bir yola çıkış var. Belki bu yola çıkış e, kılıçların altılısı bilinç olarak değişikliktir. E, değilse de hayatında büyük değişiklikler var. Yer değiştirme ihtimali, iş değiştirme ihtimali, ilişki değiştirme ihtimali. Ama bir konuda acemilik çektiğini gösteriyor burada. E, bir acemilik yaşıyor. Belki de e, bekleme süresi bu acemilik e, onu olgunlaştıracak, e, bir başlangıç yapacak. Evet, e, bekleme süresi dedim ve bekleme çıktı. Değneklerin ikilisi. E, bir konuda anlaşma yapması gerekiyor. Belki ilişkide, belki işte, belki sağlıkta. E, ama genelde e, ilişki, iş ilişkisi gibi çıktı. Evet, tartışmalar var, mücadeleler var. Değneklerin e, yedilisi, mücadele var. E, rakip insanlar var. Belki de yaptığı işte e, rakipleri var. E, onlarla mücadele ediyor. Veyahut da ikili ilişkilerinde e, bir mücadele var ama bu mücadeleyi kazanacak diyor. Bu savaşı kazanacak. E, avantajlı durumda. E, mantık, e, kılıçları nasıl ani bir fikirle sorunlarını çözebilecek diyorum. Kılıçların nasıl e, mantığı çalıştıracak. Çünkü ani bir fikirle e, hayatına, e, sorununa çözüm gelecek diyorum. Koç burcunun. E, çünkü bakın tılsımların dokuzlusu yapmak istediği bir iş. Bu e, belki kendi işini yapmak istiyor. Kendine bir yer açmak istiyor. Eğer böyle bir düşüncesi varsa kesinlikle başarılı olacak. Çok güzel paralar kazanacak. Tılsım dokuzlusu yapılan işin ödüllendirilmesi çıkıyor.
Burada da tekrar e, tılsımların kralı, büyük ihtimal dediğim gibi para evi destekleniyor. E, çünkü kendi krallığını ilan ediyor Koç burcu. E, tabii burada eril dişi e, fark etmiyor. Her e, iki grupta da insanlar kendini garantiye almak istiyor. E, İş sahibi olmak istiyor ya da parasını kazanmak istiyor. Ayaklarının yere sağlam basmasını istiyor. Bu da onu ifade ediyor. Ee, sağlam bir başlangıç yapacak. Ee, burada gördüğüm kadarıyla e, iş konusu çok önemli. E, iş konusu demek ki destekleniyor güneş tutulmasında. İş konusunda başarı var diyorum, bir e, anlaşma imzalayacak. E, belki bu anlaşmada bir e, acemilik çekebilir, yeni bir işe başlayabilir. E, yeni iş konusunda e, sanki bir eğitim alması gerekiyor. Evet, e, yeni başlangıçlar var derken yeni kartlarımla başlayacağım e, yorumlarıma. Meleklerin e, gücü kartlarıyla. Yeni aldım bunları. E, güneş tutulması yeni ayda olduğu için yeni başlangıçlar. Ben de kartlarla yeni başlangıç yapayım dedim. Değişiklik yaptım bu ay. Evet, e, Gabriel sekizlisi çıkmış. E, hareket etme zamanı, hareketlilik, olayların aniden ve hızlı sonuç vermesi, önemli konuşmalar. Ne demiştim? İlişkiler evi tetikleniyor. Burada daha önce yaşadığı e, korkuların yaşanmasından, e, hani tekrarından korkuyor ama e, diyor ki e, güzel haberler var, hareketli, e, hızlı gelecek haberler. Değnek e, dokuzlusu, burada da değnek sekizlisi, Gabriel sekizlisi, değnek sekizlisine denk geliyor. Haberler, hızlı hızlı haberleriniz var. E, iş ya da ilişki, beklediğiniz haberler var Koç burcu. Evet, e, baş melek Kamuel ne diyor? Hayatınızı değiştirin. Tılsımların şövalyesi size gelecek sağlam bir e, fırsat. E, bu ilişki de olabilir, iş de olabilir. Ama tılsımlar olduğu için toprak enerjisi ve iş konusu çok önemli diyor. Ani, özgür, özgürleştirici bir kavrayış, ertelemekten vazgeçin, değişimin getirdiği fırsatları kucaklayın. Evet, hayatınıza bir değişim gelecek. Bu değişim gerçekten hayatınızda bir değişim var. Ee, güneş tutulması sizin hayatınızı değiştiriyor diyorum. Ee, bir haberle, tılsım şövalyesi sağlam e, bir haberle hayatınız değişecek diyorum.
Evet, güneş çıkmış. E, Gabriel sekizlisi. Burada da e, Gabriel onlusu var. E, melekler yükünüzü hafifletmeye yardım edecek. Sorunlarınız var. Sorunlarınızın altından kalkamıyorsunuz. Ama diyor ki e, Gabriel onlusu, melekler yükünüzü hafifletmeye yardım edecek. İnsanlar göndermelerini, e, göndermelerini istediğin, e, isteyin. Çok çalışmak, başkalarını memnun etmek için çok fazla uğraşmak. Burada değnek onlusu var. Çok fazla yükünüz var. Altından kalkamıyorsunuz ama melekler size yükünüzü hafifletmeye yardım edecekmiş haberini veriyor. E, Yükünüz azalacak, değişim var. E, Evet, yirmi bir çıkmış. E, Baş melek Mikail. E, Yolculuk var dedim hayatınızda. Mutlu son, döngünün başına dönme, ruhsal gelişme ve kavrayış. Belki evet e, kılıçların altılısı, hayatınızda büyük bir değişim var. Belki bu e, ruhsal bir değişim e, ki bu da onu e, destekledi. Ruhsal bir değişim ve kavrayış. E, hayatınızda bir yön vereceksiniz. Bir yola çıkış, bir değişim e, gerçekten önünüzde. E, evet, Ariel altılısı var burada. E, maddi ihtiyaçların sihirli ve beklenmedik bir şekilde karşılanması, iyilik görmek, minnettar bir kalp vermek veya almak. Ariel altılısı. E, burada e, Ariel tılsımların altılısı, beklediğiniz e, yardımlar, e, belki alacağınız bir e, e, kurs, hani bir ders gibi, e, maddi, maddi ihtiyaçlarınız sihirli bir ve beklenmedik bir şekilde karşılanması, yardım göreceksiniz maddi ihtiyaçların konusunda. E, dedim ya, iş konusunda destekleniyorsunuz, para konusunda destekleniyorsunuz, e, büyük gelişmeler var hayatınızda. Evet, tekrar Ariel, Ariel dokuzlusu, yani de, değnek, e, pardon, tılsımların dokuzlusu çıktı. E, bir değişiklik, e, bir anlaşmanız var. Değnek ikilisi, düşlerin gerçek oluyor. Bu anlaşma olumlu bir anlaşma olacak. Çok çalışmak büyük bir başarı getiriyor. Hayattaki güzelliklere duyulan aşk. Bir iş anlaşması yapacaksınız. Belki ilişki anlaşması, bilemiyorum. Ama iş anlaşması gibi çok güzel gelir getirecek. Belki para sorununuz tamamıyla hallolacak diyorum. İnanç sıçraması çıkmış. Mücadeleniz var etrafınızdakilerle ya da çalıştığınız yerlerle belki. Bu mücadelede Siz kazanıyorsunuz. Çünkü ayaklarınız yerden kesiliyor. Kendinize inanın, yüreğinizin sesini dinleyin, size keyif veren şeyler yapın diyor. E, bu mücadeleyi kazanıyorsunuz. Her neyse, gönlünüzdeki muradınız her neyse kazanıyorsunuz. Endişe etmeyin diyorum. Evet, bir fikirle e, hayatınıza güneş doğuyor. İki yerde güneş kartı çıktı. Burada da güneş kartı, baş melek Uriel diyor. E, hayat çok güzel, olumlu düşünmenin gücüyle hayatınızı zenginleştirin. İlham verici bir başarı, büyük bir başarı. Bakın e, size ne demiştim? E, kılıç ası, büyük bir başarı geliyor. Sorunlarınızı çözüyorsunuz. Üstüne kesinlikle güneş doğdu. E, bu da onu ifade ediyor. Hiç olumsuz bir şeyi düşünmeyin diyorum. Evet, Mikail e, kraliçesi, zeki, kendinden emin, kavrayış, e, kavrayışlı, esprili. E, bu kılıçların e, kraliçesi anlamında burada. Ama e, tabii ki anlamı değişik. Ne yapacağınızı tam olarak biliyorsunuz ki burada ne çıkmıştı? Kılıçların ası mantık olarak. Ne yapacağınızı tam olarak biliyorsunuz. Deneyimlerden yararlanma, ilişkilerden ziyade kariyer zamanı. Demek ki güneş tutulması sizin kariyerinizi etkiliyor ve güzel kazançlarınız var. Çok güzel değişimler var hayatınızda. Gerçekten kariyer değişimi var. Çünkü işsizseniz iş oluyor, buluyorsunuz ya da kendi iş yerinizi açıyorsunuz ama çok güzel kazançlar elde edeceksiniz diyorum. Evet, ilahi rehberlik. Ben bu kartları çok sevdim. Hiç olumsuz bir şey yok. En kötü kartın bile anlamı çok mükemmel. Hayata anla, e, hayatta anlam arayışı, e, bu baş melek Azrail kartı, normal tarotta ölüm kartı ama burada anlamı çok harika. Hayatta anlam arayışı, alternatif bir yaklaşım düşünün. Eta, e, etrafınızı bilgi öğretmenlerle veya arkadaşlarla sarın diyor. E, kendinizi emniyete alacaksınız, hayatınız değişiyor. Bakın ne yapmak iste- istiyorsanız iş konusunda e, mükemmel, kendinizi emniyete alıyorsunuz diyorum. Çünkü hayatınızda yüz seksen derece bir değişim var. E, yeniden her şeye yeniden başlıyorsunuz. E, hayatta anlam arayışı, çok e, değişik bir e, iş yapmak istiyorsunuz ya da değişik bir ilişki, değişik bir hayat yaşayacaksınız diyorum Koç burçları. Evet, e, bakalım e, melek kartları, e, şey, pardon, deniz kızları, Yunus kartları neler söyleyecek bunlar da, kehanet kartı, bunların da anlamları çok güzel. E, çok hoşuma gitti benim.
Yedi, yeni edindim bunları da. Evet, e, bu dilekleriniz, düşünceleriniz bir dilek tut diyor. E, bu sihirli bir an, bir dilek tut ve tezahürünün keyfini çıkar. E, dileğin her neyse keyfini çıkaracağın e, bir zaman e, bunu söylüyor. Düşüncelerin, dileklerin, yapmak istediklerin büyük bir hayal kur diyor. Kendinle ilgili küçük düşünceleri bırak, kendini başarırken gör diyor. Yapmak istediklerin, büyük bir hayal kur diyor. Evet, e, bu da eylemin sabah onaylamaları. Çok ilginç. Tezahür kapılarını açmak için her sabah onu, e, olumlu onaylamalar söyle diyor. Eylem. Eylem kartınız. Neymiş? Mantıklı e, düşünmeniz gerekiyormuş, mantıklı adımlar atmanız gerekiyormuş, tam olarak biliyormuşsunuz ne yapmak istediğinizi biliyormuşsunuz ve e, hayatınızda bir anlam arayışı varmış. E, çok büyük bir değişiklik yapacaksınız. Onun için diyor ki tezahür kapılarını açmak için her sabah onaylı, e, olumlu onaylamalar söyle diyor. Böyle hareket etmeniz lazımmış diyorum. Evet, bunun üstüne de e, enerji kartınızı seçelim. Bakalım güneş e, tutulması nasıl bir enerji getirecek size? E, bu tutulmada nasıl bir enerjiye sahip olacaksınız? Koç burçları. Evet. Yolculuk. Hayatınızda kesinlikle bir yolculuk var Koç burçları. Belki bir bilinç e, olarak e, değişiyorsunuz. E, bir yolculuğa, hayat yolculuğuna çıkıyorsunuz. E, yerde değiştirebilirsiniz ki burada da çıkmıştı bir yolculuk yapmak istediğiniz e, kılıçların altılısı. Muhakkak bir yolculuk var. E, dünya kapıları açılıyor size. Belki yapmak istediğiniz iş konusunda yolculuk yapmak e, yapmanız gerekecek. Belki bilinç olarak değişiyorsunuz. Yaşam tarzı, belki e, biçimi, e, her ne konuysa gerçekten hayatınızda büyük bir yolculuk var. E, diğer karta bakalım. E, ikinci çakra da bir e, problem yaşayabilirsiniz. Belki sağlıkta. Sağlığınıza da dikkat edin diyorum. Evet.
Bir de melek kartı seçelim. Ee, evet, şimdi kartlar çoğalınca kartları bulmakta da zorlanıyorum. Ama bulacağım yani. Mutlaka bulacağım. Burada, burada, burada. <clears throat> Pardon ya, pardon ya. Yanlış tarafa koymuşum, kusura bakmayın. Özür dilerim sizi beklettiğim için. Evet, tekrar bir melek kartı seçeceğim. Bu sefer hep meleklerden gittim. E, çünkü bu biliyorsunuz özel bir açılım. E, meleklerin size şifa göndermesini istedim. Umarım ki öyle olur. Undriel, e, sen bir ışık işçisin. Tanrı'nın senin ilahi ışığını ve sevgini bir melek gibi dünyanın ve onun bütün sakinlerinin üzerine saçmana ihtiyacı var diyor. Meleğin mes- meleklerin mesajı da size böyle. <clears throat> Bir tane daha seçelim. Ee, melek kartımız. Şimdi öğrenme, çalışma ve bilgi toplama zamanı. Öğrene, öğrenciliğin tadını çıkarın, çıkar. Çünkü gelecekte bilgini eyleme dökeceksin. Ne demiştim? Belki bir iş yeri açacaksınız. Belki yepyeni bir buluş yaptınız. Bir şey ürettiniz. Hayatınız tamamıyla değişecek. Büyük bir yolculuk var ki melek kartımız da bunu destekledi. Umarım beğen, beğenmişsinizdir. Hepinize güneş tutulması, sağlık, e, mutluluk, huzur, bolluk, bereket getirsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Her zaman da var olun. Kendinize çok iyi bakın. Ee, kanalımız kanalıma abone olmayı lütfen e, ihmal etmeyin. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Ee, özel bakımlar yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, açıklamasını videoların altına koyacağım. Evet, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, huzurla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.